Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D'li Senatör Bob Menendez yine Türkiye'yi hedef aldı. Türkiye karşıtı tavrıyla tanınan Amerika Birleşik Devletleri'li Senatör Bob Menendez, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'e Türkiye'yi şikayet etti. Sık sık Türkiye aleyhine yaptığı açıklamalarla gündeme gelen Amerika Birleşik Devletleri'li Senatör Bob Menendez'den yine Türkiye'yi hedef aldı. A B D'li Senatör Bob Menendez, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'e Türkiye'yi şikayet etti. Menendez, Türkiye'ye yönelik hadsiz açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin komşu ülkelerin hava sahasını ve karasularını ihlal ettiğini iddia etti. Türkiye'nin arabulucu rolünden rahatsız oldu. Patriotların verilmemesi nedeniyle alınan S dört yüz meselesini diline dolayan Menendez, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşındaki arabulucu rolünden de rahatsızlık duyduğunu belirten açıklamalarda bulundu. Terör örgütü P K K, Y P G'nin Suriye'deki uzantısı S D G'ye olan desteklerini bir kez daha dile getiren Menendez, Irak ve Suriye'de yürütülen terör operasyonlarını hedef aldı. Terör suçlarından tutuklu bulunan H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğuna itiraz etti. Bob Menendez, doksan saniyelik konuşmasında Türkiye'ye kin kustu ve F on altı satışına izin vermeyeceğini tekrarladı. Türkiye tahammülsüzlüğünü peş peşe sıraladığı sorularla gösteren Menendez, bunların sorumlusu kim, diyerek sorusunu Blinken'e yöneltti. Blinken ise bu soruya sanırım, böyle bir ülkeye zorlayıcı bir müttefik derim diyerek yanıt verdi.